Şimdi bu 9 aylık süreçte ben yine tartaklandım birkaç kez.
Allah'ıma şükürler olsun.
Bunlardan hemen bahsedelim mi?
Hemen bahset.
Şimdi seçim aslında oradan bağlayacaktım. <clears throat> Bu seçim çalışmalarının olduğu zamanlarda bir gün Üsküdar vapuruna bineceğim. Pardon, Üsküdar vapurundan ineceğim. Hocam
Elektronik sigaranın sesi yüksek. Kusura bakma, arada bir çıkabilir. Evet hocam.
bu elektronik sigara değil yani, bu başka bir şey artık yani.
Çatır çatır şömine gibi bir şey. <laughs> Gece içince bir rahatlama geliyor bana. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben nikotin seviyorum. Evet.
Ki sağlığa zararlıdır.
Asla kullanmayın. Ben çok pişmanım başladığımı.
Bu Üsküdar vapurlarının önünde görmüş müsünüzdür bilmiyorum. Böyle baloncuk atan tabancalar üretmeye başladılar. Gördünüz mü hiç onlardan?
Vapurun bir parçası olarak mı?
Şey, balon vurma değil, balonu vuran tabancayı üretiyorlar.
Hayır hocam ya.
Hayır.
Ben ne oldu ya?
Sabun köpüğü açan.
Ben gene mi dinlemedim?
Dinlemedin tabii ki hocam.
<laughs> Hocam bıraktığı
Asla ya. Daha
Başladı.
yerden.
sezon daha yeni başladı ya.
Sezon başladı.
Bu kadar dinlenmemiş bir beyin olur mu ya?
Bu hani eskiden siz yaptınız mı bilmiyorum. Anahtarlar, eski anahtarların deliği böyle pirilli suya batırılır ve oradan üflenip o baloncuklardan yapılırdı.
Çok yaptım.
Ha, tamam ya, biliyoruz tabii.
90'lı çocukların etkinliklerinden. Onların tabancaları çıktı. Bayağı tabancanın önünde böyle onlarca baloncuk çıkartan şeyler var.
Evet.
Basıyorsun pilli piş diye gidiyor.
Bildim.
Evet. Şimdi ben onlara çok sinir oluyorum.
Niye lan, güzel bir şey onlar.
Yani genel olarak o alete sinir olmuyorum da onları satanlara sinir oluyorum.
Taramalı balon sevmiyor.
Halk düşmanı ya.
Çünkü o vapurdan iner inmez o telaşta suratına sıkıyorlar onu.
Oo, hiç ben böyle bir şey yaşamadım. Size adamına göre muamele <laughs> ediyorlarmış. Siz demek ki kıl kıl hareketler yapıyorsunuz onların yanından geçerken.
Ya birkaç kez baktım, sonrasında akıllarına hafızaya kazıdılar mı beni bilmiyorum. Sonra bir gün gerçekten çok stresli olduğum bir anda vapurdan indim. Vapurdan indiğimde yine suratıma gelen bir baloncuk silahı vardı. Ve artık dayanamayıp baloncuk silahını alıp adamın elinden.
Yakın dövüş yaparak mı? Yani şey gibi.
Ay gidiyor.
Ajan gibi.
Çok sakin bir şekilde aldım. Zaten adam anlamadı ne yaptığımı da.
Satın alıyorsun zannetmiştir.
Aldım elinden ve ona sıkmaya başladım. Dedim iyi oluyor mu bu şekilde. Sonra adam gerçekten bakışları değişti, tavrı değişti.
Aslında haklısınız hocam. İlk defa bir hikayede haklısınız gibi geldi bana. Ama sizin tarafınızdan dinlediğimiz için de biraz şüpheleniyorum. <laughs> Acaba ne yaşandı orada? Adam havaya sıkıyor da olabilir.
Tam olarak böyle yaşandı. Tam olarak buydu yani.
Bilmiyorum, Türkiye'de gidecek bir yöntem gibi değil ya. Kim kimin suratına baloncuk sıkınca adam şey der. Aa, alayım ben bunu, güzelmiş. Böyle bir şey hiç olabilir.
Ya evet, bir satma yöntemi de değil asla bu yani.
Ben şeye de şaşırıyorum hocam. Mesela minibüs geliyor da sen mesela karşıdan karşıya geçmeye çalışıyorsun. Minibüs geliyor. Dattırı dattırı çalarak şey kapısını açıyor, kapıyı atıyor.
Evet.
Ulan ben karşıya geçeceğim. Yani o kadar bunun reklamı yapılacak bir şey değil bu. Ben Ümraniye'ye o anda gitmeye karar verecek halim yok.
Küçük bir yolculuğa çıkalım mı?
Çok iyiymiş falan. Bir de bazıları ışıklı mışıklı oluyor. Eskiden daha çok süslüyorlardı bu minibüsleri.
Şimdi herhalde yasaklandı diye biliyorum.
Ya konu konuyu açtı. Etiketçilik diye bir şey biliyor musunuz hocam?
Etiketçilik. İş öneriyorum değil mi?
Ben bir tane... Hayır. <laughs> Değil. Ben bir tane YouTube kanalı izliyorum. Etiketçi, İstanbul'un etiketçileri gibi bir adı var. Bunu bir araştırsın arkadaşlar.
Orada etiketçilik şu demek. Arabalarına böyle amblemler falan takıyorlar. Ben minibüslerde görmüşsünüzdür. Her tarafına amblem olan, böyle şekil şükül olan, camın önüne torpidoya her yere bir şeyler yazıyorlar. Fiyat yazıyor. Yanında maşallah yazıyor.
Ay yüzlü.
Ha evet evet.
Onun yanında Mercedes amblemi var. Bir sürü, buna etiketçilik deniyor işte. Ve o etiketlerin bir tanesi böyle 40 bin lira 50 bin liraya kadar çıkıyor. Bazıları çok nadir. Etiketçiler. Bir de bunu işte bu minibüste yapıldığı zaman böyle çok süslü minibüsler oluyor.
Hocam bu yapışkan kağıtları demiyor musunuz size?
Hayır demiyorum. Ya mesela şöyleymiş bu. Mesela sallıyorum Ikarus model minibüs. Ben de hiç bilmem markaları da. Ondan sonra onun üretildiği zaman fabrikasından çıkarken koydukları bir, sallıyorum bir kuş amblemi var, tamam mı?
Ha ha.
Bu amblemi buluyorlar bu adamlar. Eski araçlardan falan topluyorlar. Sonra kendi minibüsünü süslemek için koyuyorlar. Arabada da vardır. Tofaş'ta falan yapıyorlar. Neyse bu kanala bakanlar baksınlar. O süslü minibüsler bana biraz çekici geliyor açıkçası. Yani içimde bir kro var benim.
Mesela hiç gitmeyeceğiniz bir yere binip gittiniz mi?
<laughs> Oraya bağlayacaktım. Şimdi bazen öyle bir minibüsü geliyor ki o panayır gibi böyle içeride mor ışıklar yanıp sönüyor. Bir müzik var tatlı. Kapı açılıp sönüyor. Kornayla böyle dıkkırı dıkkırı bir şeyler yapıyorlar.
O tatlı müzik dediğiniz de arabesk çalıyor yani.
O tatlı müzik ne ya? Tatlı müzik oluyor mu minibüste?
Ben seviyorum kardeşim, benim içimde var. Ondan sonra şey diyorsun. Lan bineyim lan şuna diyorsun. Çünkü oturacak yer de var. Adam da gelmiş kapıyı da açmış. Kaç para tutacak ki? Bir şey gibi düşün. Mesela çift katlı Londra otobüsleri var ya. Biniyor seni şehirde gezdiriyor.
City Sighting Tour falan.
<laughs> Evet. Bu minibüste bir city sighting yapasım geliyor bazen. Acaba diyorum ya. Sizin konunuz neydi hocam? <laughs> Ha, sizi dövmeye çalışmışlardı.
Ya evet, sonrasında adam bana çok sinirlendi. O köpüğü sıktıktan sonra ve dedi ki bunu alacaksın.
Bu sefer haklısınız hocam. Yani ben...
Evet ve onu aldım, satın aldım yani mecbur.
Aldın.
Evet, satın aldım.
Allah Allah ya.
Çünkü çok gerildi.
Atarınızın arkasında duramamanız hoşuma gitti. <laughs> Yani bir atar yapmışsınız.
Hocam tartaklanma riskini gördüğüm anda hemen vazgeçerim.
Kaç paraymış o şey silah?
50 liraydı. Şimdi bilmiyorum.
Ucuz lan. Bayağı ucuz.
Bilmiyorum ama bir çocuğa hediye ettim, orada verdim hemen.
Pilli mi? Hayda abi, aldığı bir de vermiş. Bari getireydin.
Latife satardın ya.
Hilmi hocam daha önce bir doğum gününde bir arkadaşımıza ondan almıştı. Onun gibi bir şey almıştınız. Baloncuk çıkartıyordu.
Aldım, evet evet.
Bakın hatırladım.
Yapıyorum ama tabanca değildi galiba ya. Şeydi.
Evet.
Üflemeli balon.
Ha, böyle şeyin içine sokup çıkartıyorsun, suyun içine.
Ha, daldır çıkart, evet evet.
<laughs>
Bu şey gibi hocam. Bunun sesi neydi, o maskeli bir adam var. Dark Side'a geçince.
Darth Vader.
Darth Vader'ın sesinin aynısını yapmışlar elektronik sigaraya.